Arkadaşlar şimdi oldu. Bir tane alana bir tane oyun sildim. Hafıza yetmiyordu. Dönüş abla. Bir tane. Yenge. YouTube kanalı çekiyor mu şimdi? Şey almadım.
Her gün her gün gelmek istemiyormuş anne.
Yer. Bir tane alanla oyun sildim.
Niye? Niye?
Açayım mı?
Açma birazdan. Hop. Arkadaşlar bu iki tane bir şey sildim. Bir tane oyun. Bir tane de alan. Yok artık.
Arkadaşlar TikTok'ta ben ne olur 1000 takipçi yapın. Allah Allah Allah.
Bir de canlı yayın yapmak için benim de canlı yayın yapmak istiyorum.
Arkadaşlar beni 1000 takipçi yapın. 1000 takipçi.